Biri çıkıp ölüler nasıl dirilecek diye sorabilir. Müjde bu soruya şöyle cevap veriyor. Ektiğin tohum ölmedikçe yaşama kavuşmaz ki. Paskalya yortusuyla başlayan diriliş döneminde Mesih dirildi müjdesiyle birbirimizi selamlarız. Ancak dünyanın genelde dirilişi kabul etmek istemediği ve bu konuda konuşmak istemediği gerçeğiyle hepimiz karşılaşmışızdır. Öğrencilerden Thomas'ı hatırlayın. Mesih'ten dirilişle ilgili öğretişler dinlediği halde Mesih'in dirildiği haberini duyunca görmeden inanmam demişti. Böylece Mesih dirildikten sonra Thomas'ın bulunduğu bir zamanda tekrar toplulukta görünerek Thomas'a parmağını uzat dedi, ellerime bak. Elini uzat böğrüme koy, imansız olma, imanlı ol demişti. Mesih'in buradaki daveti kuşkucu Thomas'ı gerçek bir öğrenci yapmak içindi. Yani Mesih'in dirilişini çalışmak samimi öğrencilerden olmak üzere tarih boyunca kilise aracılığıyla kutsal ruhun çağrısıyla hep devam etmiştir. Böylece Mesih'in dirilişini anlamak, imanın gözleriyle dirilmiş Mesih'e tanık olmak, bugün bizlerin de Mesih öğrencisi olmamız gereken yolda önemli bir adımdır. Çarmıha gerilme, gömülme, dirilme fikri ile dünyanın halen bir sorunu vardır. Bazıları için saçmadır, bazıları için utanılacak bir durumdur. Bazıları için akıl dışı bir durum olup anlaşılmaz ve karmaşık kabul edilir. Dünya dirilmiş bir Mesih'in kurtarıcılığına iman etmektense kendilerini kurtarabileceği bir yol yaratmayı arar. Korintliler mektubunda Pavlus dirilişe ilişkin şu tanıklıkta bulunur. Kutsal yazılar uyarınca Mesih günahlarımıza karşılık öldü, gömüldü ve kutsal yazılar uyarınca üçüncü gün ölümden dirildi. Kefas'a ve sonra on ikilere göründü. Daha sonra beş yüzden fazla kardeşe göründü. Bunlardan çoğu hala yaşıyor, bazıları ise öldüler. Bundan sonra Yakup'a ve bütün elçilere, son olarak da zamansız doğmuş bir çocuğa benzeyen bana da göründü der. Bu durumda böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Mesih çarmıh ölümünden dirilmemiş olsaydı her şey bitmiş olacaktı. Mesih'in öyküsü kısa zamanda unutulacaktı. Yani Mesih'le birlikte müjde de gömülmüş olacaktı. Dirilişe gözleriyle tanık olmuş olan, Mesih'in yaralarına elleriyle dokunmuş olan kuşkucu Thomas ya da diğer öğrencileri düşünün. Mesih ölümü yendi ve dirildi. Yani kuşkucu dünyaya, ölümlü dünyaya bir hareket kattı. Bu aynı zamanda dünyaya, hepimize yeni bir başlangıç verdi. Thomas ya da diğerleri artık aynı kimseler değillerdi. Dirilişi gönenmek onları yeni bir kişi yapmıştı. Oysa Thomas dahil pek çok kişi Mesih mezara gömüldükten hemen sonra eski hayatlarına git dönmüştü.
Onların gittikleri yol Mesihsiz bir dünyaydı. Ancak Mesih kırk gün süreyle öğrencilerine göre göründü ve göklerin egemenliğine dair kavrayışlarını güçlendirdi. Böylece artık öğrenciler eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü onlar dirilişe inanmıştı. Mesih'in ölümden dirildiğinin tanıkları olarak yeni birer kimseler oldular. Burada dönüşümü başlatan ilk hareketin diriliş gerçeği olduğuna dikkat edin. Mesih'in çarmıha gerilmesi sırasında kaybolan ve dağılan öğrencileri düşünün. Ancak şimdi öğrenciler tutuklanmayı ve havra dışı edilmeyi bile göze alaraktan çarmıha gerilmiş kurtarıcıyı vaaz ediyordu. Ne müthiş bir değişim, öyle değil mi? Mesih'in dizi dibinde sürekli müjde dinleyen öğrenciler Mesih'in çarmıha gerilmesine ve ölümüne tanık olduklarında dağılmışlardı. Bunca yıllık Mesih'ten aldıkları eğitim sanki bir anda unutulmuş gibiydi. Ancak bu eğitim diriliş ve Pentekost ile tamamlanması gerekiyordu. Böylece onlar dirilişi bir haber olarak duymadılar, gerçekten yaşadılar. Onlar bu yüzden daha önce oldukları kişi değillerdi. Mesih İsa'nın çarmıha gerilmesi, ölümü ve gömülmesinden sonra karşılaştıkları diriliş onları değiştirmişti. Onları yeni bir kimse yapmıştı. Bugün kederli dünyanın ihtiyacı olan her şey de bu diriliş gerçeğindedir. Bugün yeni bir başlangıç yapmak isteyen herkesin ihtiyacı olan şey de diri kurtarıcıya bakmaktır. Öyleyse dirilmiş Mesih'e iman edenler olarak onunla birlikte yapacağımız çok şey var ve bütün bunlar dünyanın gözüne Mesih'i ve müjdeyi görünür kılacaktır. Bugün Elçilerin İşleri beşinci bölüme bakıyoruz ve bu bölümde öncelikle şunu görüyoruz. Elçiler dirilmiş olan İsa Mesih'e bağlanmış olmaktan başka onunla birlikte güçlü işler yapmaya devam ediyordu. Topluluk o kadar etkili bir şekilde büyüyordu ki bu durum mevcut kamu dini otoritesini rahatsız etmişti. Elçiler aracılığıyla halk arasında birçok belirtiler ve harikalar yapılıyordu ve Rab'be inanıp topluluğa katılan kadın ve erkeklerin sayısı giderek artıyordu. Bunun üzerine kıskançlıkla dolan başkâhin ve yanındakilerin hepsi Saduki mezhebinden olanlar da dahil elçileri yakalatıp tutuk evine attırmışlardı. Ancak geceleyin Rabbin bir me- meleği zindan kapılarını açıp onları dışarı çıkartmıştı ve şöyle demişti: Gidin tapınağa girip bu yeni yaşamla ilgili sözlerin hepsini halka duyurun. Böylece tutuk evinden kurtulan elçiler tapınağa gidip öğretişte bulunurken başkâhin ile birlikte toplanmış olan yüksek kurul üyeleri ve İsrail'in ileri gelenleri elçileri huzurlarına getirtmek ve tekrar tehdit etmek düşüncesiyle tutuk evine bir adam yolladılar. Ancak tutuk evi güvenlikte ve kilitli olduğu halde elçileri bulamadılar. Bu arada birisi hapse attığınız adamlar tapınakta dikilmiş halka öğretiyor diye haber getirince komutanlar ve görevliler elçileri getirip yüksek kurulun önüne çıkardılar. Orada konu olan şey sadece İsa Mesih değildi. Aynı zamanda İsa Mesih'in ölmüş olması ve dirilmiş olması gerçeğiydi. Yani başkâhin ve halkın ileri gelenleri Mesih'e ve müjdeye karşı çıkarken bunun temelinde çarmıha gerdikleri kişinin dirilmiş olması fikrine de karşı çıkıyorlardı. Böylelikle Elçilerin İşleri beşinci bölümde yirmi yedi otuz iki ayetleri arasına baktığımızda şunu görüyoruz. Elçiler yüksek kurulun önünde, meclisin önünde e, dururken başkâhin onlara şunu sormuştu. Biz size bu isimle öğretmeyin diye sıkıca emretmiştik. Ve işte Yeruşalim'i öğretinizle doldurdunuz ve bu adamın kanını üzerimize getirmeyi amaçlıyorsunuz diyen bir suçlama yaptılar. Yani Mesih'in kanını dökmekten sorumlu göstermek istiyorsunuz diye suçluyorlardı. Petrus ve elçilerse şöyle cevap verdiler. İnsanlardan çok Tanrı'ya itaat etmek gerekir. Yani sizden çok biz Tanrı'nın sözünü dinleyeceğiz de demek istediler. Ve şöyle devam ettiler. Sizin ağaca asarak öldürdüğünüz İsa'yı atalarımızın Tanrısı diriltti. İsrail'e tövbe ve günahlardan bağışlanmayı vermek için Tanrı onu önder ve kurtarıcı olarak kendi sağına yükseltti. Yani Mesih'in dirilişi İsrail'e tövbeyi ve günahların bağışlanmasını veriyordu. Tıpkı bir kurbanın kahin tarafından sunulduğunda İsrail'in üzerine serpilen kan misali. Ve son olarak otuz ikinci ayette şöyle dediler. İşte bizler bütün bu şeyler hakkında Mesih'in tanıklarıyız. Kendisine itaat edenlere Tanrı'nın verdiği kutsal ruh da tanıktır. Yani elçiler sadece dirilişe tanık olduklarını söylemiyor. Tanrı'nın ruhunu da bu dirilişin tanığı olarak gösteriyor. Çok iddialı bir konuşmadır bu. Burada elçiler ve öğrencilerdeki değişimi görebiliyor musunuz? Melek onlara şöyle demişti. Bu yeni yaşamla ilgili sözlerin hepsini halka duyurun. Onlar edinmiş oldukları yeni yaşamı yaşıyor ve bu yeni yaşamı duyuruyorlardı. Buna tanıklık ediyorlardı. Bu yüzden eskiden oldukları gibi kimseler değillerdi. Onlar yeni yaşamı edindiler ve eski dünyayı bu şekilde yenilediler. Öyleyse bugün yeni yaşamın değiştiren gücünü tecrübe etmek isteyen herkese şunu söyleyebiliriz.
Ölümü yenen, mezarı çatlatan güç, yani dirilişin gücü size de yeni yaşam verecektir. Yaşamını değiştirmek isteyen kimselere Mesih bu yüzden iyi haberdir. Değişmek isteyen ve bunu yapamayan, kendini güçsüz kabul eden kimselere Mesih gerçek ve güçlü haberdir. İnsanları ve yaşamları ele geçiren her kötü bağımlılıktan, her yanlış inanıştan, dünyayı kaosa götüren gurur ve inatçı düşüncelerden, kurtuluşun yolu ve kurtuluşun gücü Mesih'teki müjdenin yolunda açıkça belli edilmiştir. Belki bir ahlaksızlık sorunu, belki bir bağımlılık, belki bir günahın getirdiği tutsaklık, belki ruhsal ve fiziksel ezilmişlik. Bütün bunlar sizi ne kadar güçsüz yapıyor, yaşamlarınızı her gün ne kadar umutsuz bir karanlığa sürüklüyorsa, Mesih'in diriliş haberi de o kadar güçlü bir aydınlanışla şimdi önümüzde duruyor. İhtiyacımız olan şey güçsüzlüğümüzü alçak gönüllülükle kabul etmek ve değiştiremeyeceğimiz gerçekleri Mesih'e, onun çarmıhına yüklemektir. Güçsüz olduğunuzu kavradığınız anda, hiçbir şeyiniz olmadığını gördüğünüz anda gücü ve aydınlanışı, bereket ve özgürlüğü, kurtuluş ve zaferi, günahların affı ve sonsuz yaşam armağanını Mesih'te bulabilirsiniz. Şam yolunda kendi güçsüzlüğü ile yere yıkılan ve Mesih'in gücüyle dolmuş olaraktan güçlü bir değişim yaşayan Pavlus'u düşünün. Diriliş gücü ile kuşandı. Böylece kiliselere şunu söyledi. Mesih uğruna güçsüzlükleri, hakaretleri, zorlukları, zulümleri ve darlıkları sevinçle karşılıyorum. Ne zaman güçsüzsem o zaman güçlüyüm. Beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim demişti. Böylece dirilmiş Rab ile karşılaşmanın susturulamaz olduğu gerçeğine baktığımızda elçisel kilisenin tecrübesinin bugün bizler için de mümkün olduğunu görebiliriz. Böylece bu diri yaşamda devam edebilmek için tüm güçsüzlüğümüzle Mesih'e geldiğimizde dirilişin harika gücünde Mesih aracılığıyla ve Mesih ile her şeyi yapabiliriz. Mesih gerçekten dirildi. Size esenlik olsun.